Eğer bende kalırsanız ve sözlerim sizde kalırsa ne isterseniz dileyin, size verilecektir. Yuhanna 15:7. Günde bir dakikaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kutsal kitabımız İncil'imize baktığımız zaman bugünkü ayette gördüğümüz gibi yücelerin yücesi Rabbimiz İsus Hristos, İsa Mesih bizlere böyle bir öneride bulunuyor. Diyor ki eğer bende kalırsanız ve sözlerim sizde kalırsa ne isterseniz dileyin sizlere verilecektir. Bugün kendi kendimize sormak amacında olduğumuz soru, eğer ki biz bugün Rabbin sözleri içinde yaşıyor muyuz ve onun sözlerine göre bir yaşam sürüyor muyuz? Hatta bu yaşamı, bunun sözlerine göre olan bir yaşamı istiyor muyuz? Duamız o ki bütün hepimiz Rab'be gidelim ve onun sözlerinde kalalım. Öyle ki bizlerin istediklerimizi hepsini kendi dileğine ve amacına uygun olarak bizlere versin. Hoşça kalın.